Evet, bugün bizim Beyhan'ın arsasını test etmeye geldim.
Yallah.
Ben buraya kuru otları atmıştım. Ama iyi, neyse ki duruyor, tellere takmış Nuri. Hmm. İyi, bu bazı taşları kaldırmışlar.
Ben geri yatıyorum.
Tabii onlar çocuklar biraz güçlü kuvvetli maşallah.
Açtı.
Gördüğünüz gibi vişne ağaçları orada. Şu şeye bakacağım.
Bana. Aa.
Ceylan alırlarsa Nuri Bey bak. Senin burada elektrik lambası da var ha. Beyhan. Gördün mü bak Nuri. Elektriği buradan alacaksın kardeşim bak. Buradaki direk kalın direk bak. Aşağıya indikçe inceliyor bak, dikkat et. Şu üstten gidenler de ceylan. Onlar köylere gidenler. Bunlar şehir içinde olanlar. Onun içinde telefon da olabilir yani. Telefon, evet, orada da şey var, gemi var. Şeyleri, havuzları şey yapmaya gitti. Evet. Doya doya Gerze'yi seyredin. İskele bugün bomboş. İsmail abi gitti mi acaba? Şu çift minarenin olduğu yerde de Mesutların evi var.
O, oradan mı topladınız midyeleri? Oradan mı topladınız midyeleri?
Evet. O iskelenin ayaklarından. Hmm, birisi de buraya bak, direkleri dikmiş aşağıya, parsellemiş.
Babaanne. Ay. Enişte. Enişte.
Şu arkadaş da eve kadar su aldı.
Enişte. Enişte.
Efendim.
Şu şu şunu mu kenara?
Hmm, bak aşağıda siteler yapılmış. Ama ben buralardan korkuyorum. Neden korkuyorum? Buralarda şimdi kayıyor. Evet, Gerze'yi doya doya seyredin arkadaşlar. Alın. Size kımıldatmadan seyrettiriyorum. Bakın biraz yaklaştırayım. Heh. Gördünüz mü? Şu ortası, ben oraya havuz diyorum. Olimpik havuz. Ne güzel, o kadar güzel ki dalga yok, bir şey yok. Çok güzel ya. Orada bir de benim Hotot Şükrü abim var. Geçen gün bana bavurya ayakları verdi. Bavurya, büyük yengeçlere burada bavurya diyorlar. Onların da ayaklarını yiyorum. Vallahi bir tanesi de var ya, elimi kıstırdı biliyor musunuz? Yemin ediyorum size. Vallahi billahi elimi kıstırdı. Mete, o hani var ya yengeç ayakları, elimi kıstırdı biliyor musun?
Nasıl kıstırdı?
Kıstırdı, böyle sıktı elimi.
Nasıl?
Ölmemiş ayak. Ya. Emre Bey, e, köy hayatından memnun musunuz?
Evet.
Neden memnunsun?
Vallahi güzel doğa.
İşte ya yüzüme bakarak konuş ama.
Ha?
Ha, yüzüme, ha şimdi konuş.
Güzel doğa.
Evet, başka?
Ona nefis temiz hava.
Evet. Mete Bey siz?
Bisikletle yukarıdan aşağı Kayseri'nin her şey.
Evet bak gördünüz mü? Bak doğayı temiz diyor, temiz doğa diyor.
Her şey güzel.
Her yer doğa harikası. Her yer ağaçlık, ormanlık. Mete Bey siz ne düşünüyorsunuz? Köy hakkında.
Ee, denizler iyi.
Evet.
Bahçeler iyi.
Evet.
Hayvanlar ölmesin o kadar iyi.
Efendim onu anlayamadım en son kelimenizi.
Hayvanlar ölmesin yeter.
Aferin lan sana vallahi. Aferin bak. Duydunuz mu arkadaşlar? Bunlar da benim kafadan. Kedileri, köpekleri, her şeyleri var. İnekleri, tavukları, ördekleri, horozları, kuzuları. Her şey var değil mi Emre Bey?
Ördek yok. Hı hı.
Bak burada da şey var ha, kuşburnu çıkmış.
Önceden hindimiz vardı.
Aha bak hindileri bile varmış. Ne yaptınız hindiyi?
Hindiler böyle kırık kırık diye şöyle yapıyordu böyle.
Aa ne güzel. Kulu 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 kulu.
O zaman çok
Duman, e, sana da soracağım. Arkadaşlar ben Kaya amca, kanalıma hoş geldiniz bu arada. E, şimdi Duman'a da soralım bakalım. Duman. Duman dur dur bir dakika dur orada sana soru soracağım. Sen buradan memnun musun? Bana bakar mısın? Duman. Bak Mete abinle Emre abine sordum. Onlar doğa var diyor. Bilmem. Bak sen de ne güzel bizden gezmeye geldin değil mi Duman? Heh.
dünyaları güzel tutmak gerek.
Şeyde de var. Perihan ablada da Toraman var. Evet. Şu merak ettim. Şu yüksek gerilimi görmeye gidiyorum. Nuri Bey yüksek gerilim, yüksek gerilim, yüksek gerilim diyor. Buralarda Allah razı olsun birisi temizlemiş. Allah ondan yüz bin kere. Neden ama temizlemiş biliyor musunuz? Buradan su borusu çekildi. Geliyorum, geliyorum. Evet. Buralarda da yabani fıstık ağaçları var.
Abi osurdu.
Lan sen de bağırma. Kameraya çekim yapıyoruz. Bak alın. Bak böğürtlen var orada. Siyah böğürtlen. Evet. Buranın böğürtleni olmuş arkadaşlar. Size göstereyim.
Aa.
Bakın.
Nerede, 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 nerede?
Gördünüz mü? Siyah böğürtlen bak.
Hadi, hadi, hadi. Ha.
Olmuş çocuklara bak. Burada var. Evet buralarda da. Dur dur şu aşağıyı çekeyim.
Al, olmamış ki.
Allah işte olmuş.
Ama ekşi.
Çektim. Gördünüz mü arkadaşlar? Bunlar da böğürtlen. Böyle.
Hmm.
Neyse bak. Burası işte doğa. Niye doğayı seviyor çocuklar? Evet dur bakalım.
Enişte dur.
He.
Olmamış.
He, buraya işaretleri koymuş şeyciler.
Hmm, hmm, hmm.
Ben esasında eski ekşi böğürtlenleri seviyorum da. Çocuklar sevmiyor ekşiyi. Çok güzel ha. Ben ekşi seviyorum.
Birazcık güzel.
Bakalım. Bak cevizler hep çıkmış. Maşallah. Hı.
Evet arkadaşlar. Şuranın altında depo var. Gördüğünüz gibi. Bakın gördünüz mü?
Ne var?
Şurada kocaman bir su deposu var.
Nerede?
Nuri Bey bak bu elektrik direğini görüyorsun. Onun dibinde. Şurada beş tonluk on tonluk bir mavi su bidon deposu var yani. Bak. Nuri Bey. Bak. Bak. Sen burayı gördün mü? Zaten bu direğin dibine yapamazsın. Bak. Yüksek gerilim nereden geçiyor bak kardeşim.
Abi enişte bak hatırlıyor musun buraya?
Bak şuradan gölgeden çekeyim.
Enişte hatırlıyor musun burayı?
Bak. Sen gelip de şu köşeye zaten Nuri ev yapamazsın kardeşim. Bak gördün mü bak. Yüksek gerilim nereden geçiyor bak. Gördün mü? Bak gördün mü bak şu yüksek gerilim değil. Yüksek gerilim şu elektrik. Bunlarda kırk bin elli bin volt ceyran var. Gördün mü bak bir tane oradan gidiyor.
Enişte bak bak.
Bir de bir saniye bir saniye dur. Bak bir tane buradan gidiyor. Bak şu yukarıdaki trafodan da Nevzat Bey'in oraya şey alınıyor. Nevzat amcamızın. Gördünüz mü? Bak tarlayı, bağı, bahçeyi görüyor musun? Bak şu yüksek gerilim bak. Görüyor musun Nuri? Bak kardeşim bak buradan buraya gidiyor. Sen zaten şuraya direğin dibine zaten ev yapamazsın. Zaten yapamazsın. Bak yüksek gerilim de bayağı yüksek. Bak şurada olsan bak şunun ortasında olsan haklısın bak. Gördün mü? Bak sulama yapıyor. Burada olmaz. Sen de bak zaten senin sınırın bak nerede kardeşim bak. Senin sınırın üstünden bile geçmiyor. Bak orası da kayınpederinin yaptığı bak çay içme yerimiz. Buralarda zaten su depoları var bilmem ne var bak. Burası zaten senin herhalde sınırın değil. Burası bak senin sınır değil bak gördün mü Nuri'cim?
Enişte o neydi?
Beyhan gördün mü kardeşim bak yüksek gerilim nereden geçiyor? Senin ağdan bir şeyden değil tarlanın üzerinden bile geçmiyor. Şu geçen yüksek gerilim değil. Bak bunlar iki yüz yirmi volt. Anladın mı?
Enişte siz duydun mu?
Heh. Ben de biraz elektrikten az bir şey anladığım için. Heh. Anladın mı? Zaten sen evini bir saniye, bir dakika babacığım ya, bir dakika.
Enişte.
Bak sen şuraya evini diyorsun şuraya. Yap buraya kardeşim. Yüksek gerilim de geçmiyor, bir şey de geçmiyor. İstersen beş katlı yap. Ah, yap o hani babamın tenekeden yaptığı çay içme yeri güneşten korunmak için oraya yap. Tamam mı? Heh. Evet şimdi gördün. Çekimimizi yaptık. Sen de gördün mü Emre Bey?
Hı hı.
Burada yüksek gerilim yok arkadaşlar. Bak uzaktan da çekeceğim. Yine bak. Gördün mü Nuri Bey? Bak yukarıyı çekiyorum bak. Burayla zaten senin tarlayla alakan yok.
Senin yanından yani geçmiyor. Bak senin sınırın belli bak. Bak. Görüyor musun? Bak kiren ağacı var orada. Kızılcık. Öbür tarafta köşede erik. Bak. Zaten sınırın bak böğürtlenlerle belli. Anladın mı güzel kardeşim? Heh. İçin rahat etsin yani. Yani başkasının gazına gelme. Şey değil yani. Bak senin sınırından iki yüz yirmi, bu iki yüz yirmi geçsin. Bundan bir şey olmaz. Önemli olan şu büyük hat geçmesi. Anladın mı? Bu. Senin korktuğun bu. Şu direk. Bu da senin evinin şeyinden bile geçmiyor. Atma babacığım taşları. Yollarda kalsın ki çamur olduğu zaman şey olmaz. Anladın mı? Nuri. Yesenize böğürtlenleri olmuş üstünden.
Yiyorum ama.
Ha, var ha ye. Evet buraya da Nuri'nin şeyi de. Bak gördün mü Nuri? Arsanın bak işareti nerede kardeşim bak. Sen geçen gün çağırdın adamı çaktı. Görüyorsun yani. Aşağıdaki komşu da on numara bakın. Onu da göstereyim evini size. Yedeli evet havuzu da doya doya çekin. Heh. Gördünüz mü? Heh. Yani için rahat etsin Nuri. Beyhan. Tamam mı kardeşim? Biz burada tarlanın istediğiniz yere evinizi de yapabilirsiniz. O ne bir şey koyuyor. Yiyin lan, yiyin şu böğürtlenleri oğlum. Anladın mı Nuri? Heh. İstediğin şeyi oraya oturtturabilirsin. İçin rahat etsin. Tamam mı? Beyhan sana da söylüyorum. Bak bir de şimdi kenardan çekeceğim. Evet. Ünlü Mete geğirmesiyle ünlü. Geğir bakayım Mete. Geğir bakayım. Geğir. Geğir.
Abi girdi.
Sen geğir kanka. Geğir dedim mi geğirmiyorlar. Geğir. Aha. Bakın buraya da çakılmış sınırın. Gördün mü Nuri'ciğim? Bak sınırın buradan zaten bak. Zaten kimse senin bak arsana demek ki girmemiş. Bak buranda Tapşini teyzem var. O ah, bak senin sınırını gördün mü kardeşim? Bak al. Sana bak ağaçları her şeyi gösteriyorum bak. Zaten cevizlerim var. Tafinem var. Bak buraya da Mesut'la ektiğimiz cevizler var. Çekirdekleri de attık ama keşke biraz daha çekirdek getirseydik. Bak şu arkadaki erik çekirdeğini biz attık Mesut'la. Buralara çok attık. Bak şu cevizlerden çoğunu.
Aa,
<coughs> Babam bakıp gelip <coughs> toplayabilecek mi? Heh, şurada da bak sular da var. Hani bir yeşillik olsaydı. Zaten ot yok ya. Babam diyor ot o diken. Hangi diken abi? Bu dikeni vurduğun zaman zaten bu sefer vurduğun zaman iş, insanlar içeriye rahat girer ya. Ah, ceviz ağacı var zaten. Evet. Heh. Gördünüz mü? Ah. Bu arkadaş da iyi bir arkadaş. Ki evine su çektirdi. Bak elektrik direğini almış. Bak görüyor musun maşallah. Bak burada Beyhanlar da burada. Bak trafo da geldi. Ne güzel.
Şu direkler eskiden doksan bin liraydı. doksan liraydı. Vay be. Şimdi de herhalde dokuz bin liradır bu direğin bir tanesi. Bunlar parayla arkadaşlar, kusura bakmayın. Değil mi Duman kardeş? Eh, gördünüz mü? Gerze'yi de doya doya görün ve kanalıma abone olun. Ben Kaya amca. Kanalıma hoş geldiniz. İyi günler. Herkese Allah sağlık, sıhhat ve huzur versin inşallah. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Konuşmak istiyor musun Mete Bey bir şey?
Yok.
Emre Bey.
Yok.
Mete Bey siz konuşabilir misiniz? Bir şey konuşacak mı? Bir şey söylemek istiyor musun?
Aha.
Ne söyleyeceksin? Söyle bari.
Kaya amcanın videosuna abone olun.
Heh. Teşekkür ederim.
Ee, teşekkür ederim.
Heh.
İyi günler diliyoruz.
Heh, sen, sen de söyle.
Yok ya.
Oğlum desene Kaya amcanın kanalına abone olun. Demeyeceğim mi?
Sen Kaya amcanın kanalına abone olun.
Heh. Heh. Tamam, teşekkür ederim Emre Bey. Evet.
yüz bin like gel.
Evet. yüz bin like. Ah, vallahi helal olsun sana be. Lan Mete'ye bak be. Görüyor musun? Eniştesi ne kadar. Evet, kapatıyoruz. bir, iki, üç.